Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yine Ramazan ayı içerisinde evlerimizi ziyaret ettiğimiz iyilik yolu yolcuları olarak, gönül dostları olarak hep birlikte ailelerin kapılarını çaldığımızda, hayır köprüsü olarak çıktığımız bu yolda Karşıyaka'dan Feride teyzemin evine bugün misafir olduk. Teyzemiz 85 yaşında, felçli bir teyzemiz. Aynı zamanda Alzheimer başlangıcı var. Teyzemizin gıda ve bez ihtiyacı çok fazla oluyor. Aylık geliri hiçbir şekilde teyzemin geliri yok. Kızı bakıyor. Aynı zamanda ev kira ve teyzemizin evinde kızıyla iki tane de yetim çocuğumuz var. Bu ailenin hem gıdasal hem de bez ihtiyacı var ve bizden özellikle teyzemiz tekerlekli sandalye istedi. Sebebine gelince de çok bunaldığını, balkona çıkıp bir nefes almak istediğini anlatmaya çalıştı. Biz de bu talep için ablamıza, onunla ilgilenen kızına sorular soracağız inşallah. Öncelikle nasılsınız ablacığım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de İyilik Yolu ekibi olarak gönül dostlarıyla birlikte evlerimize ziyaret gidiyoruz. Sesinize ses olmaya geldik.
Allah razı olsun.
Siz bizden, gönül dostlarımızdan neler istiyorsunuz?
Anneme bez sıkıntılarımız oluyor. Tekerlekli sandalye istiyoruz. Balkona çıksın. Yani bunaldığında balkona çıkaralım. Biraz hava alsın diye.
Kendisi çok bunalıyor ve bunalınca da ağlıyor demiştiniz.
Kendisi çok bunalıyor, Bağırıyor, sinirleniyor, evet.
Çıkmak istiyorum, nefes almak istiyorum diye.
Çok.
Şimdi ayrıca da sizin bir kızınız da burada sizinle yaşıyor değil mi?
Evet.
Onun da iki tane yetim yavrusu var. Biri birinci sınıfta, biri 17 yaşında.
Evet. Evet.
İnşallah onların eksikleri neler ablacığım?
Okula gidiyor. İşte büyük ihtiyacı var. Mesela çalışmıyor. 16 yaşında çalışamıyor. Okula gidiyor. Okul sıkıntısı var. Mesela ihtiyacı var.
Hı. Genç, delikanlı.
Genç,
İhtiyaçlarını karşılayamadığınızı söylediniz.
Evet.
Aynı zamanda diğer çocuğun beslenme ihtiyacı olduğunu, çocuk da, küçük çocuk da siz bununla tabii anneannenle ilgilenirken o da ilgi istiyor ve o da yiyecek istiyor diğer çocuklar gibi.
Evet. Evet, yiyecek
haklı olarak. Nasılsın Feride teyze? Bizden ne istiyorsun? Ne istersin bizden? Tekerlekli sandalye ister misin? Evet, Feride teyzem aynı zamanda Alzheimer olduğu için iletişimde biraz sıkıntımız var. Kendisi sessiz, sakin bir teyzemiz. Hem Alzheimer hem felçli ve aynı zamanda Kalp hastası olan teyzemizin tekerlekli sandalye ile inşallah gelir de bir odaya hapsolmaz, balkonuna çıkar.
Kalp hastası.
Ne kadar kira veriyorsunuz ablacığım?
550, 700, 800 istiyorlar şimdi.
Şu anda zam geliyor. 800 ekonomide. Bez yardım alıyor musunuz? Devletten anneniz adına hiçbir yardım alıyor musunuz?
Yok.
Niye alamıyorlarmış onu bir anlasın.
Neden alamıyorsunuz?
Ha, ben ilgilenemedim, gidemedim. Yani annem yaşlı olduğu için yalnız götürüp getiremedim. Çünkü yürüyemiyor.
5.
Yürüyemediği için 5.
katta
katta. Yani banyosunu yaptıramıyorum yalnız.
onun için müracaat edecek yanında biri olması gerekiyor.
Kalkamıyor. Evet.
O hastanede gezdirecek ve biz gelirken de 5. kat ve merdivenlerden geldik. Bu evde asansör olmadığı için. Şöyle bir şey de olur inşallah talep ediyoruz. Gönül dostlarımız da böyle teyzemin rahat edeceği, kendine bir evi olup da yani tekerlekli sandalye başka mahallede yaşar mısınız?
Başka mahallede yaşar mısınız?
Size bedava ev verseler, teyzemin hayır duasını almak isterlerse, zaten önümüzde dönem birkaç gün sonra Kadir Gecesi.
Evet.
İnşallah bu teyzemizin, Feride teyzemizin yüzünü güldürelim. Biz bu konuda önceliğimiz bez ve tekerlekli sandalye, bir de yetim çocuklarımız için gıda önceliğimiz var. Kıyafet ihtiyacımız var. Biz bu bayramda hiçbir çocuk ağlamasın, her çocuğun yüzü gülsün diye bir sloganla çıkacağız inşallah karşınıza. Biz de bu ikinci sınıfa giden 8 yaşındaki çocuğumuz yüzünü güldürmek için tabii ki sizlerle birlikte, siz olmazsanız biz olamıyoruz. Bu teyzemizin hayır duasını almak isteyenler İnşallah bize ulaşın, lütfen bizi rahatsız edin, lütfen bizi arayın. Birinin sesine ses, birinin derdine derman olalım ama birlikte olalım. Ne yapıyorsak birlikte yapalım. Bir yüz daha gülsün, bir hayır duasını daha alalım diye. Çünkü mallarımız bizi ahirete götürmüyor. Mallarımız bizi dünyada bırakıp gidiyor, amellerimiz bizi götürüyor. Bizim alacağımız hayır dua için çıktığımız bu yolda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimdi diye çıktığımız yolda yetim sevindirmeye, Peygamber Efendimiz dertli diye çıktığımız yolda dertlilere derman bulmaya ve Nebi Muhammed Mustafa'nın ümmeti dediği ümmet olmak için çıktık yola. İnşallah bu hayır dualarda güzelliklerle buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.